Bazı kişilerin bir daha sıkıntı çekmeyecek şekilde huzura erdikleri ve hayatlarının sonuna kadar huzur içinde yaşadıkları da bilinmektedir. Bunlar e, diğer ruh boyutunda yaşayan bu üç nefis mertebesinden daha ötelere geçmiş olan, huzura ermiş olan kişilerdir. İşte şeyde de tasavvufta da insanların bu nefs-i mutmainne denilen dördüncü mertebeye ulaşmak için çok büyük çaba harcadıkları görülür. Nefs-i mutmainne Kur'an-ı Kerim'de belirtilen çok önemli bir seviyedir. Yani bu seviyeye ulaşanların sayısı binde bir gibi çok düşük bir rakamdır. Ama bunların yaşadığı o güzellikleri diğer insanların hayal bile etmesi mümkün değildir. Yani insanın hiç aklına gelmeyen güzellikleri bu kişiler yaşarlar. Yani nefs-i mutmainne dediğimiz nefis mertebesi dalgalanmaların olmadığı, sürekli bir huzur halinde olduğu ve hiçbir zaman artık geri dönüşü olmayan bir güzelliğin, bir mutluluğun yaşandığı bir mertebe olmuş oluyor. Bu Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. Ya eyyetühen nefsül mutmainne irci ila rabbiki raziyeten marziye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Ey itminana ulaşan nefis, ey huzura eren nefis, gir cennetime, gir salih kulların arasına, sen ondan razı olarak, o da senden razı olarak. Yani bu ayetten üç tane nefis mertebesi tanımlanmış ve bu üç nefis mertebesi de nur boyutu olarak ifade ediliyor. Bu nefis mertebeleri diğer ruh boyutundaki mertebelerden çok daha farklıdır. Çok ciddi bir şekilde farklıdır. Yani kıyaslanmaz bile diyebiliriz. O kadar büyük bir farkı var. Çünkü Allah ruh boyutunda olanlara farklı hitap ediyor ama bu boyuta gelene de farklı hitap ediyor. Ey huzura eren nefis, gir cennetime diyor. Genellikle bu öbür dünyayla ilgili bir durum olduğu zannedilir. Ama aslında bu, bu dünyadayken yaşanılan bir güzelliktir. Yani bu güzelliğe ulaşabilmek için çok çaba göstermişlerdir. Ve yıllarca aç kalarak, susuz kalarak, riyazatlar yaparak bu hali yakalamaya çalışmışlar ve yakaladıkları zaman da farklı bir boyutta yaşamaya başlamışlardır. İşte böyle kişiler tasavvuf tarihinde Allah'ın sevgili kulları, veli kulları, evliya kulları, Allah dostları diye tanımlanan kişilerdir. Yani burada kritik nokta nefs-i mutmainnedir. Nefs-i mutmainneye eren kişi diğer nefis mertebelerine kolay geçer. Bütün sıkıntı nefs-i mülhimeden nefs-i mutmainneye geçiştir. Yani burası çok kritik bir nokta. Bunu aşmak kolay değil. O nedenle bütün çaba bunu aşmak için gösterilmiştir. Bu yıllarca sürebiliyor. İşte burayı aşabilmek için herkesin bilmediği ledün ilmi dediğimiz, hakikat ilmi dediğimiz ilme ihtiyaç vardır.
Eğer ledün ilmini bilmezse kişi bu düzeyi aşamıyor. Ledün ilmiyle ilgili bilgi Kur'an-ı Kerim'de Musa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam arasındaki geçen olaydan anlaşılıyor. Mesela Musa Aleyhisselam şeriat peygamberi, iyi, kötü, güzel, çirkin, helal, haram kavramları olan bir peygamber. Benden daha bilgili bir kulum var mı diye Allah'a sorunca Allah da onu ledün ilmine sahip olan bir kuluyla karşılaştırıyor. Buna Hızır da diyenler var ve aralarında bir yolculuk geçiyor. Bu yolculuk sırasında da bazı olaylar yaşıyorlar. Genelde bunları bilirsiniz. İşte gemiyi parçalıyor, çocuğu öldürüyor, kötü insanlara da iyilik yapıyor, duvarlarını tamir ediyor. Yani burada bildiğimiz bilgilerin çok farklı, belki taban tabana zıt diyebileceğimiz bir ilim var. İşte insanlar bu ilmi anlayamadıkları için, akılları bunları almakta zorlandığı için bu nefs-i mutmainne boyutuna geçiş yapmakta zorlanıyorlar. Akıl burada yetersiz kalıyor. Onun için bazı ilahilerde der ki bu aklı fikriyle Mevla bulunmaz diye. Demek ki herkeste olan akıl bunu anlamaya, idrak etmeye yetmiyor. Onun için farklı bir akıl türü var. İşte o akıl türüne ulaşmazsa insan bu sıkıntılardan, yani normal yaşadığımız hayattan, bu süreçten kurtulamıyor. İşte onun için bu ilmi mutlaka öğrenmek gerekir ki kişi nur boyutuna geçiş yapabilsin. Bu nur boyutunun ilk mertebesi nefs-i mutmainne diyoruz. Bu mutmainne nefse ulaşan bir kişinin artık geri dönüşü yok. Diğer üç nefis mertebesi arasında geri dönüş vardır. Yani emmaredeki levvameye geçebilir, mülhimeye geçebilir. Mülhimedeki geriye dönebilir, levvameye, emmareye geçebilir. Yani bunların arasında geçişler olabilir. Ama nefs-i mutmainneye geçtikten sonra geri dönüşü olmaz. Yani o kişi adeta bu dünyada huzura ermiştir. Hatta namazda hep okuduğumuz Kur'an ayetinden kaynaklanan Rabbena duaları vardır. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve gina azabennar. Ey Rabbimiz, bize bu dünyada hasene ver, iyilik ver, güzellik ver. Öbür dünyada da iyilik ve güzellik ver. Bizi cehennem azabından koru diye dua edilir. İşte bu dünyada Allah'ın bize vereceği en büyük güzelliklerden birisidir. Bu nefs-i mutmainne hali. Yani bu hale ulaşan bir kişi artık bu dünyada hiçbir sıkıntı çekmeden, hiçbir sorun yaşamadan ölünceye kadar huzur içinde yaşar. Öldükten sonra da hesapsız kitapsız cennete girenlerden olur. Çünkü bu kişiler nefs-i mülhime döneminde veya nefs-i levvame döneminde kendi hesaplarını, kitaplarını yapmışlar ve olayın iç yüzünü kavramışlar.
ve huzura ermişlerdir. İşte bunun nasıl olduğu herkes tarafından bilinmiyor. Bilen kişiler de bunu başkalarına söylemekte imtina ediyor, kaçınıyor.
Ketum davranıyorlar.
Evet, ketum davranıyorlar. Onların da kendilerine göre nedenleri var. Yani yarın siz de bunları anlarsanız neden öyle olduğunu daha iyi kavrarsınız. Yani bazı şeyleri bilirsiniz ama söyleyemezsiniz. Söylerseniz ne olur? Başınız derde girebilir. Ve kolay bir şey değil. Bunları yaşamayan bilmez. Sizler de yaşayınca bunu daha kolay anlayacaksınız. Çok önemli bildiğiniz bilgileri dile getirmekte çekineceksiniz. İki sebeple bu olabilir. Bir, yanlış anlamalar olabileceğini düşünerek söylenmez. İki, bu bilgilere sahip olan kişiler bunları deşifre edebilirler. Yani başkalarına söyleyebilirler. Farkında olmadan kendilerini sıkıntıya sokabilirler. O nedenle zarar görmesinler diye herkese bu bilgiler verilmemiştir. Bu nefsi mutmainneye ulaştıktan sonra kişi çok rahat olur, çok dingin olur, huzurlu olur. Her an huzur halindedir. Asla sıkıntı olmaz. Nur boyutundaki kişinin hali başkadır. Ruh boyutundaki kişinin birçok sorunları vardır. Ruhsal sorunları vardır. Ama nur boyutuna geçen bir kişinin artık ruhsal sorunu olmaz. Çünkü nur boyutundadır. Hiç nursal sorun diye bir şey duymamışsınızdır. Doktor bey benim nursal sorunum var diye bir şey yok. Ruhsal sorunu vardır. Çünkü ruh boyutunda yaşamakta olan kişinin ruhsal sorunları olur. Demek ki bugün kendini kötü hisseden kişilerin e, nur boyutuna geçmedikleri anlaşılıyor. Dedim ya, çok az bunlar. Yani çok nadir bulundukları için ve onlar da kendi hallerinde yaşarlar. Çok fazla da konuşmazlar. Artık onların susma dönemleri gelmiştir. Sustukları için de kimse de ondan o önemli olan bilgileri, ledün ilmini, hakikat ilmini öğrenemezler. Şu anda toplumun büyük çoğunluğu bu bilgileri bilmiyor. Bilmediği için sıkıntı içinde. Bazıları da bu bilgiyi anlamıyor. Hatta bu bilgilere ters de davranır. Öyle şey olur mu der. Musa Aleyhisselam bile Hızır Aleyhisselam'ın yaptığı şeylere hep karşı çıkmıştır. Yani Allah'ın peygamberi olmasına rağmen bu ledün ilmini kavramakta zorlanmıştır ki bugünkü normal insanların bunu kabullenmeleri oldukça güçtür.